Vlad and Niki.
Benim evim, hayır, benim evim, benim evim, benim, o benim evim.
Hayır, benim. Evim. O benim evim.
Hayır, benim evim, hayır, benim evim.
Hayır, benim. Hayır, benim. Evimiz yıkıldı.
Evimiz yıkıldı.
Ne oldu çocuklar?
Anne, yeni bir eve ihtiyacımız var.
Bir fikrim var. Hadi gidelim.
Yaşasın.
Sizin için yeni bir evim var, bakın.
Ama içeri girmek için anahtara ihtiyacımız var.
Anahtarı almak için paraya ihtiyacınız var.
Artık bir dolarım var. Kırmızı olanı aldım. Beş dolarım var. Mavi anahtarı aldım.
Yüz dolarım var. Yeşil anahtar. Hadi çocuklar, bulalım onu. Burası senin odan.
Ha? Aa! Hmm. Oh. Mavi rengim var.
Burası senin katın. Hadi. Chris, bu senin çantan.
Vay, ne kadar büyük bir oda. Ne güzel bir yatak. Vay, televizyon. Orada bir mutfak var. Beğendim.
Üçüncü kat. Benim odam. Benim yeni odam. Beğendim. Pembe rengi seviyorum. Hmm. Aa, tamam. Kediciğim. Kedim için kanepe. Senin için.
İyi. Tamam, hadi temizleyelim. Bitirdim. Bavulu açma zamanı. Vay canına. Evet, bu çok büyük. Tamamladım. Biraz çay istiyorum.
Okay.
Tamam, çayım var. Şimdi televizyon izleyelim. Hmm, bunun nesi var? Bu da ne? Hmm. Hey. Hı hı.
Brrr. Oh.
Hey sen dur. Hey dur.
Ah, ne oldu?
Kutumu çaldı.
Oh hayır. Ah! Onu yakalamalıyız.
Hadi yapalım.
Evet çocuklar, hadi.
Hadi gidelim. Evet.
Ahahaha. Aha. Aha, hayır hayır hayır. Kutuları almana izin veremem. Affedersin. Polis, onu yakaladık.
Yaşasın.
Yaşasın.
Oh. Hmm, hiç rahat değil. Ah, hadi oynayalım o zaman. Chris, bak deyim var. Yakala onu. Ah, anladım. Hmm, acıktım. Buzdolabına bakalım. Hadi anneme soralım. Anne, acıktım.
Ha? Ne istiyorsun?
Açım.
Tamam, endişelenme, bir saniye. Süt ve yumurta.
Okay.
Oh, Ah, nefis krepler. Chris. Chris. Krepler hazır. Bunlar senin için.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben de istiyorum.
Endişelenme. Michael, yumurta ister misin?
Aa,
Tamam.
vay canına.
Ah, durun.
Aa, yardım, yardım.
Aa! Aa, yardım. Yardım edin, yardım. Aha. Bana yardım et, ev yanıyor. Merak etmeyin hanımefendi, size yardım edeceğim. Ah, teşekkür ederim. Çocuklar bakın. Çocuklar, yeni bir eve ihtiyacımız var.
Evet.
Gidelim çocuklar.
Evet, hadi gidelim.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Biletler lütfen. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Zevkle. Aa, merhaba.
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 Patlamış mısır istiyorum.
Peki.
Ben soda istiyorum.
Ben de.
Okay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Ha? Güzel.
Harika.
Aa. <laughs> Bitti.
Getireceğim.
Peki. <laughs>
Büyük boyu istiyorum.
Vay canına zenginim. Vay canına zenginim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu benim filmim değil. Altı numara. Evet. Bu benim filmim değil. Ne?
Hı, hı, hı. <laughs> Hı, ne? Bu benim filmim değil. Oh, aa, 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 aa. Oh, aman tanrım. Niki, burası bizim odamız.
Peki.
Bebekler için. Ha?
Hı?
Aa!